Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle DLS oynayacağız. Arkadaşlar, daha yeni başladım hesabım, o yüzden kötü birazcık, özür dilerim. Oyuncuların güçleri düşmüş, yorgun düşmüşler. Bir fizyoterapi alalım. Arkadaşlar, daha dün açtım hesabımı. Maç oynayalım. Arkadaşlar, sizin için bu maçı 6-0 bitirmeye çalışacağım.
The league match is about to start. Who will take all 3 points? Well, I've just been handed the team sheets. Let's see how. And it's the good old 4-4-2 formation today. A balanced lineup bolstered by a strike partnership up front. Pavlidis. Oh, that's great determination. It's Casemiro. Oh, he gave the goalkeeper no chance. He struck at such an important time here, put his team in front. Fantastic goal. The replay will give us a closer look.
Arkadaşlar, benim yıldızlarla dolu bir hesabım vardı. Telefonum bozulduğu için hesabım gitti. Yani yeniden başlamak zorunda kaldım. Hani en azı bile 85 üstüydü. En çoğu 95. Hadi Pavlidis.
Pavlidis comfortable on the ball.
Pavlidis, özür dilerim arkadaşlar yaptırdığım için. Hadi be arkadaşlar. Hadi Letson. Letson kaptı.
An expert Tackle.
Yok. Casemiro. Casemiro kaptı topu. Attı Pavlidis.
And moving the ball forward.
Pavlidis. Son anda Arkadaşlar,
Surely now. He saves the long-range shot.
İstediğiniz gibi oynamıyorsam kusura bakmayın. Ne zamandır oynamıyorum yani.
The goal is beckoning. Wins the ball.
Ya, alışık değilim yani o kadar. Hani arkadaşlar, bu videoya 5 like istiyorum, 5 abone istiyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın.
A long distance pass. Pavlidis. He met it with true conviction. Deadly finish. Goalkeeper didn't stand a chance with that volley. What a strike. Good distribution.
We got the man, not the ball.
Ya ne yapıyorum ya?
He's hit it long.
Arkadaşlar böyle yani like atarsanız bu videolardan daha çok gelecek. Like atmanız bizim için memnun eder bizi.
He's And headed it in. This player really is exceptional in the air.
Yani daha çok içerik üreteceğiz bu videolardan.
There's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Yani 5 like istiyorum, 5 abone istiyorum. Tamamen ücretsiz yapmanız yani benim için yani size minnettar olurum. Allah razı olsun.
Oh, nasty challenge there. Looks like he needs to go off. Ball played back. And that was a foul all day long. He's read that one absolutely perfectly. The player's using his pace.
Arkadaşlar ben de DLS oynamak isteyen hani arkadaşlık dostluk maçına yani arkadaşlık maçına girmek isteyen DLS'de
He's got the ball and is in full sprint. Placed headed goal. That goal, his second of the match.
şey yazabilir.
Oh, an accomplished finish.
Cristiano yazıp ben de arkadaş maçı atabilir.
He showed everyone how it's done.
Bilgiyi vereyim de yine de oynamak isteyen oynasın.
Well, that's it for the first.
Arkadaşlar yorulan oyuncularımız var. Da bence Harmon'u değiştirelim bence arkadaşlar. Onun yerine geçecek oyuncumuz yok. Defans bölgesinde, o yüzden defans bir oyuncu koyalım. Panzo'yu da değiştirelim de onun bölgesinde bir tane atalım yani kafamızdan. Yani yapacak bir şey yok. Bunları koymak zorundayız şimdilik. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben yapmadım. Reklam hep kendisi geliyor böyle. Bildirimleri kapatıyorum ama hani ne yapayım, geliyor. Çok özür dilerim arkadaşlar.
And he plays the ball back. A misplaced pass. He's moving fast with the ball. Fancies his chances from here. And that is a fantastic goal.
Arkadaşlar bu gol sizin için.
That was a terrific goal.
Yorum atanlara kalp atıyorum arkadaşlar.
He took the ball through the entire team.
Goller için yorumlarınızı bekliyorum.
Well, let's have a look at that one again.
Oh, that's a poor pass. Oh, that pass could have been better. He's knocked it long. Good defending there. Nzola with the dribble. What an opportunity! Completed the pass. A wasted chance there, a poor cross. Pass down the wings. He misjudged the pass. Captain received the pass. Is this a goal? What does this player have in store from here? No one's going to get on the end of that cross.
Arkadaşlar, bu arada
That all wrong. The defender regains possession, and now they're going to try and break.
DLS'yi sevenler de yorumlarda söyleyebilir.
Saves the header.
Bundan sonraki videomuz Brawl Stars olarak gelecek. DLS'yi severseniz daha çok video atacağım arkadaşlar.
Careless pass there. A misplaced pass. With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions. Nzola in possession. Perez! Great block by the defender.
Arkadaşlar, goller için yorumlarınızı bekliyorum mutlaka.
He's gone for it. Good save. It was heading goalwards.
6-0 bitirmeye çalışacağım söylemiştim siz. İnşallah biter. Arkadaşlar, lütfen isteklerimi gerçekleştirin lütfen.
Throw in here. Time for a fresh player to enter the fray.
Abone olunca para gitmiyor zaten. Bir like at, 5 like atmanız yeter. Yani 5 abone olsanız da yeter arkadaşlar.
Here's Oliveira with a tackle. Nzola in possession. We're into time added on now.
Hadi bakalım Demet Akalın.
They've completely dismantled the
Arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki maçta görüşürüz arkadaşlar.